Bugün yeni yüklediğim oyunu oynuyoruz. Oynamaya başlayalım hadi. Daha yeni yükledim. O yüzden fazla bilmiyorum arkadaşlar. Hadi ya. Of. Heh, giriyoruz arkadaşlar. Acaba hangisine gireceğiz? Aa, buna giriyoruz. Zorluya benziyor arkadaşlar. Oo, herkes geldi. Of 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 of. Neredeyiz daha belli değil. Of. Hadi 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 hadi. Hop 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 hop. Yanlış yere düştü, yanlış yere. Çık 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 çık. Of, çok zormuş. Kaç kaç kaç, geliyor geliyor. Oh, kaçtık. Daha yedinciyim ya. Finish'e geldik. Hak kazandın diyor. Aa, tur sona erdi. İngilizce 0.0 arkadaşlar. Yes, kazandık. Hadi ya. Kazanmışız işte, hadi. Ha, tek tur oynuyoruz hadi. Arkadaşlar öbür videoda dediğim gibi boğazım ağrıyor. Aa, top oynuyoruz hadi. Hadi. Hop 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 hop. Alın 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 topu. La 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 la. Aa. Hadi gol atalım. Hayır, gol yemeyelim. Kaybedeceğiz herhalde. Hayır hayır hayır. Hayır ya.
Gol mu girecek? Gol mu girecek? Hadi geçin geçin. 4 olduk arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar ben bu oyunu sevdim. Bununla da video çekebiliriz bundan sonra. Hadi hadi bak. Hak kazandın diyor. Kazanmışız. Yaşasın. Ve kazandık. Hadi ya. Arkadaşlar görüşürüz.